Balkonumuzdan bir şey yapıyorsunuz.
Biraz sessizlik, biraz sessizlik.
Kent Konseyi.
O amcayı kandırıp yedirmişler sarı şey bir tane bir şey oralarda.
Arkadan geçiverelim şeye.
İyi.
Şeye gerek yok ya işte o Atatürk alanı var ya.
He.
Orada başkan platformundan selamlıyor herkesi, önünden geç.
Evet, hep beraber, hep beraber söyleyerek. Bravo, bravo, bravo. Bravo, bravo. Aferin, devam, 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 devam. Bravo. Devam. Recep, yakıştı ya.
Festivalimiz çok renkli başladı. Kültür sanat yapıyor biliyorsunuz. Bu konuda da birçok kurum ve kuruluşun desteği var bizlere. Çok da renkli geçiyor. Hedefimiz Foça'nın tanıtımı bizim için öncelikli plan. Ama tabii ki birçok dost ülkeler burada. Onlarla kaynaşmak. Festivallerin amacı dayanışmadır. Bu konudaki dayanışma ve birliktelik bizim için çok kıymetli ve önemli. Emeği geçen herkese teşekkürlerimi sunuyorum. Siz değerli basın mensuplarına da bize vermiş olduğunuz desteklerden dolayı ayrıca teşekkürlerimi sunuyorum. İyi bir festival geçmesi dileğiyle. 4 gün sürecek festivalde herkese buradan bir davet çıkartalım isterseniz. Bekliyoruz. Çok renkli, 4 gün çok dolu dolu bir festivalimiz söz konusu. Herkesi buradan bir kez daha davet etmek istiyorum. Sağ olun. Yaşamaya hak ediyor. Bu anlamda da hep beraberiz. Birlikteliğiniz bizlere güç veriyor. Bir festivali daha sizlerle beraber yaşama geçirmekten sevinç duyuyoruz. Foça'mız deniziyle, havasıyla, rüzgarıyla ve sevgilerimizle gün ve gün daha ileriye koşmakta. Bir deniz ve turizm kenti olmanın farklılıklarını hep birlikte Foça'mızda yaşıyoruz. Foça'da yaşamanın ayrıcalığını hepimizin yüreğinde hissettiğimizi biliyorum. Evet, Foça'da yaşamak bir şans değil, bir ayrıcalıktır. Yakaladığımız şansın değerini hep birlikte vermeliyiz. Biz bir bütünüz. Sizlerin de desteğiyle daha gülen bir Foça'da hep beraber yaşıyoruz. Kültürü ve sanatı tüm ilçelerimizin içinde fark edilebilir bir değerlerle bu noktaya geldik. Değerlerimizin kıymeti önemli. Sonuna kadar da bu değerleri korumak herhalde ana görevimiz olsa gerek. Tercih edilen sahillerimiz turizm için son derece önem taşıyor. Bilindiği üzere Foça Sur Duvarlarımızın Kazı Kurulu Başkanlığımızın büyük katkısı ve İzmir Büyükşehir Belediye'mizin katkılarıyla UNESCO Tarihi Geçici Miras Listesi'nde yer almış olması bizim için çok bir büyük onur ve sorumluluk. Asla geleceğe sahip çıkmazlar.
Güzelliklerimizi ve festivalimizle her yıl beraber sizlerle beraber güzel bir şekilde taçlandırıyoruz. Ve tüm Foça'nın gönüllerinde bunu yaşatmak için de çok büyük uğraş veriyoruz. Bu yılda söyleşilerle, gösterilerle, konserlerle, halk danslarıyla, yazarlarımızla, şairlerimizle, sanatçılarımızla zenginleşen festivalimizi dostlukça yaşayacağız. Ayrıca yerel kültürel değerlerimize de aktaracağız. Balıkçılıkla ilgili yarışmalar denizimizin coşkusu olacak. Ama sadece balıkçılık değil, yarışmalarımız. Bunun yanında deniz kenti olmanın tatlı rüzgarını yaşayacağız. Yelken yarışları, sörf yarışlarıyla serinleyeceğiz. 4 gün boyunca sanata, kültüre ve dostluğa yelken açacağız. Sizler yelkenimizin rüzgarısınız. Üreten insanlar, yurt dışından gelen konuklarımız, Slow Food'umuzun özel etkinlikleriyle bizlere mutluluk verdi ve mutluluklarımızı verdi.
Komutanlarım, Sayın Başsavcım, değerli hakim savcı arkadaşlarım, çok kıymetli çalışma arkadaşlarım, sivil toplum örgütlerimizin ve siyasi partilerimizin çok değerli temsilcileri, ilçemize yurt içinden ve yurt dışından gelen çok kıymetli misafirler, değerli hanımefendiler, kıymetli beyefendiler ve sevgili çocuklar. Hepiniz bu mutlu günümüze, bu festivalimize hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Sözlerime başlarken bugün Foça'nın düşman işgalinden kurtuluşunun 92. yıl dönümü dolayısıyla bir kez de buradan başta Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere kahraman silah arkadaşlarına şükranlarımızı, minnetlerimizi ve rahmet dileklerimizi iletiyorum. Sizlere layık olmak için belediye başkanımız ve kamu kurum kuruluşlarındaki değerli arkadaşlarımızla beraber sizlerin beklentilerine uygun, sizlerin rahat ve istirahatini daha da kaliteli hale getirecek, yaşam kalitenizi daha da yükseltecek çalışmalar içerisindeyiz, arayışlar içerisindeyiz. Sizlerle beraber daha güzel, daha yaşanabilir bir kent yapacağız inşallah Foça'yı. Değerli misafirler, ilçemiz turizminin yanında tarımıyla, hayvancılığıyla, balıkçılığıyla ve doğal güzelliğiyle ülkemizin cennet köşelerinden birisidir. Sizler için en iyisini yapmaya sürekli gayret edeceğiz. Ben bu vesileyle bizlere her konuda desteğini esirgemeyen başta belediye başkanımız olmak üzere değerli sivil toplum kuruluşlarımıza, ki onlar Foça'nın gizli kahramanları, Hepsine çok çok teşekkür ediyorum. Bu festivalin ilçemize, ülkemize, hepimize hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Tekrardan hoş geldiniz, sefalar getirdiniz efendim.